Evet, yeniden merhabalar. 7 Ekim Cumartesi bültenimize hoş geldiniz. Yine dop dolu bir hafta sonu bizleri beklemekte. Birbirinden zor ve çekişmeli maçlar arasından potansiyel kazanç sağlanabilecek güzel tercihleri her zaman olduğu gibi sizlerle buluşturmaya çalıştık. Kulağı yine çok fazla ters tutmadan, amacımızın para kazanmak olduğunu unutmadan güzel, zevkli ve sonucunda kazançlı çıkmasını beklediğimiz bir hafta sonu umarım bizlerle birlikte olacaktır diyelim. Öncelikle hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Yayınımızın da sağlıklı, güzel geçmesi temennisiyle umarım keyif alabilirsiniz ve sonucunda fikirlerinize bir şeyler katabiliriz diyelim. Hafta içinden çıktık. En son Perşembe bülteninde sizlerle birlikte olmuştuk. Yine çok güzel, isabetli, mantıklı maçlarımızla kazandık. Beşiktaş Lugano, evet Beşiktaş'ın kazanmasını bekliyorduk ama gol ihtimalleri üzerinde özellikle vurguladık değil mi? Sporting Atalanta'da karşı gol var tercihimiz, 2-3 gol tercihimiz, hatta en yüksek oranlarıyla Atalanta galibiyet tercihimiz tam isabet geldi. Molde Leverkusen'i yine aynı şekilde yakaladık. Roma Servette'den net bir şekilde handikapları ilk yarı birleri Roma'dan beklediğimizi vurgulamıştık. Ve Fenerbahçe'den de güzel oranları vardı. Galibiyet bekledim, vurguladım. Tabi sadece bu kadarıyla kalmadı. Bunlara da değineceğiz tabii, şöyle maçlarımızı da ekrana verelim ama yine gruplarımız üzerinden, yani ben bazen sevmem bültenleri, hani ondan net bir şekilde söyleyeyim. Çarşamba günü yine yüksek misli vesaire es geçtim. Belirtmiştim Şampiyonlar Ligi'nden maçların adının büyük olması illa kazanç sağlamak adına yetmiyor bizlere. Yani sadece seyir zevki güzel olabiliyor. Ama Perşembe günü yüksek misli seviyesinde yaptığımız gruplar üzerindeki tercihimiz Fenerbahçe galibiyetiydi. Tabii ki ben yine ekstra olarak günün maçları tercihinde Beşiktaş galibiyeti ve Roma maçının seçenekleri üzerine durdum. Hem galibiyet olsun hem handikap olsun. Fakat Beşiktaş maçı erken seansta olduğu için full paket grubumuzda özellikle sonraki seans için Roma Fenerbahçe maçının galibiyetinin 2'den fazla oranı vardı mesela. İstenildiği şekilde tercihler alınabileceğini belirtmiştim. Hatta kendi kuponumuza paylaştık. 2500 birim seviyesinde. Böyle bir günü geride bıraktık. Devre arası yine Telegram grubu üzerine yaptığımız yorumlar tam isabet gelmişti. Szymański girdiğinde Fenerbahçe maçı açacaktır gibi. Roma'dan yine gol gelecektir gibi. İşte Aston Villa bir şekilde Premier Lig performansının %50'sini gösterirse ikinci yarıyı kazanacaktır gibi yorumlarımız da oluyor. Bunlardan da candan bir şeyler çıkartan olursa tebrik edelim. Biz yine bu şekilde güzel geçirdik ama benim yani her zaman söylerim işte salı, çarşamba, perşembe her gün kazanmak her zaman başarı full çekmektir arkadaşlar. Yine perşembe günü yani pardon cuma günü yani videoyu çektiğimiz bugünden de sadece full paket grubu üzerinden 2 civarı oranla yurt dışı için güzel bir kupon tavsiye ettim. Adana Demir yenilmez, Alanya yenilmez. Bu kadar basit de yine burada 1.90 bandındaki oranıyla tertemiz kazanılmış oldu. Bunları da değerlendirenleri tebrik edelim. Biz yine devam ediyoruz kazanmaya. Hani gruplarımıza gelmek isteyenler olursa hem yurt dışı olsun hem yurt içi olsun hem yüksek mis seviyesi olsun hem günün maçları olsun farklı farklı ama güzel seçeneklerle ilerliyoruz. Bu bilgiyi verelim ama kazanması %100'ü bankosu garantisi bu tarz söylemlerimiz yok ama yaptıklarımız ortada, yapacaklarımız da bir nevi teminat olmuş oluyor.
Diyelim ve artık maçlarımıza geçelim şöyle. Neler var neler yok bakalım. Şimdi Ankaragücü Kayseri ile başlayacağız. Yine saat saat ilerlemeye çalışacağız. Tabii Ankaragücü maçını almamın sebebi bizim Anadolu kulüplerinin ne yapacağı belli olmuyor ama hep Tolunay Kafkas'tan bahsetmiştim. Tolunay Kafkas olduğu sürece bu kadroyu kullanamaz. Potansiyel küme düşmemeye oynayabilir ancak Ankaragücü demiştik. Ve 7 haftanın sonunda yollar ayrıldı. Yani görünen köy kılavuz istemedi. Şimdi burada neler olabilir? Şöyle bakalım. Emre Belözoğlu ile birlikte hep gelen yani yeni teknik direktörün çok mükemmel harika falan olması gerekmiyor ama bir takıma yeni bir teknik direktör geldiğinde o takımdan mutlaka ilk 1-2 maçında refleks gelebiliyor. Hani şöyle söylemek istiyorum. Ankaragücü kadrosu üzerinde de duracağım. Yani hani Bayiç olsun, Efkan Bekiroğlu olsun, Cepası olsun, Rodriguez olsun, Morutan olsun, işte Jokanovic olsun değil mi? Bence bunlar tabii ilk 5-6 falan değil. En azından bu ligde ilk 10'a girebilecek potansiyelde bir Anadolu takımı olduğunu görebiliyorum. Taraftar desteği de arkasında. Başkent takımıdır sonunda. Yani bu yüzden Ankaragücü'nden bir çıkış, bir enerji, bir böyle geri dönüşler falan bekliyorum. Daha net, daha pozitif oyun. Defansa daha sağlam kalmasını bekliyorum bunun yanında mesela. Ankaragücü'nün artık öyle paldır küldür ne yaptığını bilmeyen hücumları değil de en azından kontrollü ama takım oyununu oynayarak ileriye çıkabileceğini ve daha net pozisyonlar bulabileceğini ama defansında da sağlam kalabileceğini düşündüğümden dolayı bu bültende yüksek falan girilir mi bilmiyorum. Çok da belki 1-2 hafta daha izlenebilir bir Emre Belözoğlu ama en azından oran 1.90 olduğu için belki bir Ankaragücü denemesi olabilir görüşündeyim. Bu yüzden bültende de tavsiye ettim. Oran riskine değer gibi alıp almama konusu sizlere kalmış. Çok ideal mi izleyerek göreceğiz ama bence mantıklı bir tercih olarak duruyor. Geçelim bir sonraki maçımıza, Leipzig Bochum maçı ile ilerleyeceğiz. Tabi burada yine kulağı çok ters tutmayacağız. Burada bizi izleyenler işte Bochum burada sürpriz yapar da şöyle anlatmayacağım. Çünkü Bochum'un oynadığı oyun da ortada. Özellikle hani büyük maçlarda Bayern Münih karşısında 7-0 mağlup oldu. Dağılan bir ekip. Ki Leipzig'i ben şu şekilde yorumluyorum. Sezon başında hani almayarak gittim. Biraz temkinli yaklaştım bir izleyelim diye. Çünkü her mevkisinden en önemli oyuncuları transfer olmuştu. Hani bunlar bakarsanız Gvardiol defanstan, Nkunku'su forvetten, Szoboszlai'si orta sahadan. Hani geçen sene her mevkinin belki de en önemli oyuncularıydı. Ama bunların yerine gelen Openda, Lukeba, Šeško ya da Baumgartner olsun. En azından böyle birkaç hafta geçtikten sonra Leipzig'ten de net oyunları görmeye başladık. O yüzden ligde de hazır Bochum'la da oynuyorsa bence burada galip geleceklerdir zaten diye düşünüyorum. Tabi hafta içi oynadığı City maçı bizim için çok referans değil. Manchester City ile kim oynarsa oynasın o maçı referans alarak bir takım değerlendirmez. Benim beklentimden daha alt seviye oyun oynadılar ama dediğim gibi sonuçta rakipleri City'de. Burada ne bekleriz? Burada handikap ya da ilk yarı bir denemeleri mantıklıdır Leipzig tarafından alınabilecek bence oranlar değerlidir diye düşünüyorum.
Yurt dışı yine kuponlarını yazar, 1.30 bandında şu an Leipzig'in oranı var falan, ona karışmam ben. Ya da yurt dışı 1.11. Hayatta ben 1.11 ile falan bir kuponda bir maçı risk etmem ama bu sonuçta bu yayında izleyecek yine 2000'den 3000'e yakın kişi mesela örneğin, yeter diyenler belki değerlendirebilir. Ama ne yapalım? İlk yarı bir güzel duruyor gibi değil mi? Şöyle 1.45 oran var. İlk yarı bir olur gibi. Şöyle bir şey olabilir. Mesela canlıdan ilk yarı 0-0 bitti oldu, bu hum gol attı falan. İkinci yarısı en az 2 gollüyle falan bu maç değerlendirilebilir. Potansiyel kazanç sağlanabilecek maç olarak duruyor. Ben bu şekilde yorumladım bunu da. Değerlendirilebilir. İlk yarı bir en ideali olsun. Sonrakileri de sizde olsun artık diyelim ve sonraki maçımıza geçelim. Premier Lig'den Fulham Sheffield United maçı üzerinde durdum. Tabii puan durumuna falan baktığınızda Fulham şu an 13. sıralarda, 7 haftada 8 puanı var. Ama bu bizi çok fazla yanıltmasın. Fulham'ın puan kaybettiği maçlar dahil rakiplerine zaman zaman üstün ve baskın oynadığını da görüyoruz. Biraz gol anlamında gol yollarında sıkıntılar çektiler. Kazandığı o iki maç mıydı? Onlar da dahil. Ama sonucunda bence Sheffield karşısında ev sahibi olmasının avantajıyla da favori olarak görüyorum onları. Tabii Mitrovic'in gitmesi ama akabinde gelen Iwabus olsun, Castagne olsun, Bassey olsun. Bence kadro kalitesi de hani Premier Lig'de yine böyle küme düşmez bence. Küme düşmeyecek bir kadroları var ama biraz daha böyle net futbol oynamalarını bekleyebiliriz. Premier Lig zaten kolay bir lig değil. Hepinizin bildiği gibi bu kadro bile 300 milyon euroya yakın bir kadro ama orada tabii baş etmek her takımla, her takım birbirine yakın bütçelerle kurulduğu için zordur. Ama burada Sheffield United karşısında bir galibiyet bekliyorum. Bunu biraz Sheffield'ın oyunundan da tabii baz alarak söyleyebiliriz. Lukic, Carney az önce saydığım oyuncuların yanında Vinicius, Carlos Vinicius olsun. Yani bu gibi rotasyon en azından şu an için kullanılabilen oyuncular da var. Forvet Jimenez olsun, solda Willian, sağda Wilson gibi. Bence önemli kadrodur Fulham kadrosu. O yüzden ideali maç sonu 1 olabilir görüşündeyim. 1.45 şu anda oranı var. Değerlendirilebilir görüşündeyim. Ekstrasını fazlasını yapmayalım bence. Premier Lig olduğu için handikaplara, ilk yarılara daha çok gol olurlar. 1-0'da da kalabilir maç. 3-1'de bitebilir örneğin. Sadece analiz kısmı maç sonu 1 olsun. Yeterli olsun. Başakşehir Gaziantep. Ha bu arada tabii beğenileri hatırlatmadık değil mi arkadaşlar? Teşekkür ederim. Önceki videoya yine güzel bir destek gelmiş. Bu videoya da aynı sinerjiyle, aynı enerjiyle şöyle bir beğeni kısmında yüklenelim. Yine bizi beğenebilirsiniz. YouTube algoritmaları gelir. Bunları gereği bunları sizlerden istiyoruz. Beğenileri eve götürmeyin. Burada bırakın gidin şimdi. Sonradan izleyecek dostlarımıza da yine hatırlatma olsun. Ve devam edelim Başakşehir Gaziantep maçıyla. Ya tabii Başakşehir'in aldığı bir galibiyeti biz değerlendirmiştik. Onun öncesinde ve sonrasında hiçbir maçta ben Başakşehir'i tercih etmedim. Yine burada tabii Çağdaş Atan'dan bir tepki, yani teknik direktör değişikliğinden sonra bekliyorsun ama Kayserispor maçında da çok baskı yediler aslında. Öyle net pozisyonlara falan da giremediler. Hani kadro bazında incelerseniz yine şöyle bakarsınız isimlere, ya bu kadronun ilk 6-7 olması lazım gibi. Deniz Türüç olsun değil mi? Özcan, Salih Özcan olsun, Deniz olsun, Figueiredo'su olsun, Kenny'si gibi ya da mesela Pelkas rotasyonu bu Anadolu kulüplerinin hangisinde olursa olsun önemli bir oyuncudur Pelkas. Ya da Piontek mesela, hani Önemli bir transfer olarak alındı ama forvette daha onun hiçbir etkisini hemen hemen görmedik. İşte Mahmut Tekdemir bile yedek kalıyor. Emirhan İlkan, Abeyt olsun, bunlar rotasyonda kullanılıyor. Hani bu kadronun hakkı bu mudur diye düşünmeden geçemiyorum. Tabii aslında Gaziantep'te formdaymış gibi gözüküyor ama ya sonucuna bakarsanız ben Sumudica'yı çok beğenen bir teknik direktör değilim. Evet biraz yani deli falan, ne yapacağı da kestirilemiyor, belli olmuyor ama ya çok oyun kalitesi, oyun mantalitesi olan bir teknik direktör değil. Sürekli geçiş oyunu arayan bir teknik direktör ama hani Gaziantep'te de yapabilecek potansiyel işler bunlardır zaten. Onlar da İstanbulspor ve Samsunspor'u yendiler deplasmanda. Fakat dediğim gibi bazen oran riskine göre maçları riske etmek de gerekebiliyor. Yani bu maç Başakşehir'in yine bir galibiyet alabileceği oran riskine göre maç olabilir görüşündeyim. Bu kaliteden galibiyet beklenebilir görüşündeyim. O yüzden yine burada ev sahibi ekip tarafından denemeler olabilir diyorum. Maç sonu 1, 1.62 oranıyla güzel duruyor. İnanmayan, güvenmeyen, yani Başakşehir'e bazıları öyle yapıyor. Yani yorumlarda da görüyorum. Mesela biz çok kazandık. Ben hep derim size. Ben 3 maçı 0-0 bitmiş takım son iki maçını 2.5 üst alıp kazandığımız çok maç oldu. Yani ezbere skor buymuş. Son 3 maçında bu yapmış. Evinde kaybetmemiş gibi yorumlarla sadece bunları yapsak hepiniz açın istatistikleri bakın arkadaşlar. En azından izleyerek ya da mantık çerçevesinde bunları birleştirerek hepsini yorum yapmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi maç üst deriz 2-0 kalır, 1-1 olur, penaltı kaçar, 5 net kaçar. Onlara bir şey yapamıyoruz. Dediğim gibi sonucunda bu kaliteden ben galibiyet bekliyorum. 1.62'de güzel oran vermiş. Tabii bizim yasal sitelerin farklı farklı oranları da var. Mesela bu maç bir sitede 1.62, diğer sitede 1.70-75'i görebiliyor. Ben hemen hemen en düşük oranlarını söylüyorum sizlere. Yurt dışında da mesela sadece maçın oranı 1.80-85 bandında şu an için. Bunları da üzerinden geçmiş olalım. Seni çifte şans kurtarıyordur, çifte şans yetiyordur. Onunla gidebilirsin. Bu da sendedir. Güzel oluyor bazen. Hani 1.90 maçın çifte şansı 1.30, 1.25, 1.30'ları görebiliyor. Onu da bir kez daha hatırlatmış olalım. Artık riskleriniz neyi karşılıyorsa. Geldik Galatasaray maçına. Günün merakla beklenen sonucu Galatasaray maçı olacak. Hafta içi Manchester United'ı yenmiş Galatasaray'ın tabii formda motivesi yüksek olabileceğini şimdiden öngörebiliriz. Zaten Süper Lig'de kolay olmayacak Galatasaray Fener arasında bu derin rekabet sanki son haftalara kadar gidecekmiş gibi. Antalya açısından incelersek Fenerbahçe maçını hatırlıyorum mesela, Galatasaray'a oynayabileceği benzer oyunu oynarsa eğer Fenerbahçe'nin ikinci bölgesini falan baskı ve cesur oynamışlardı. Galatasaray'a tabii ki bu şekilde bu oyuna gol atabilirsin ama 3 tane de yersin, bak onu net bir şekilde söyleyeyim. Yani biraz tabiri caizse haddini bilerek oynamak gerekebiliyor. Kafa kafa oynamaya kalkarsan, tekrar vurgulayayım, Galatasaray'ı sahasına hapsetmeye kalkarsan uzun toplar, son pasların 2-3 pasla bile Galatasaray sana buradan en az 2-3 gol sallayabilir.
O sebeple Antalyaspor bence Fenerbahçe maçında ne kadar Fenerbahçe 2-2'den sonra son anlarda falan Szymański ile çözmüş olsa da o maçı yine benzer bir oyun oynarsa yenilmeye mahkum, daha çok gol yemeye mahkum olabilir. Ama bu oyun felsefesiyle bu maçın gol ihtimalleri de artabilir ki Galatasaray zaten yine top ayağında çok tutmak isteyip yine gol dakikalar geçtikçe gol gelmezse, gol bulamadıkça baskıyı kuracak taraf olacaktır. Ama benim görüşlerim şu şekilde: bu maçta az önce de vurguladığım gibi Antalyaspor'un da gol atma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Nuri Şahin son haftalarda oynattığı oyunun benzerini yine Galatasaray karşısında oynatmaya çalışacaktır. En azından Fenerbahçe maçını referans almaya çalışıyorum. Ve bunun akabinde Galatasaray kazanacaksa da gol yiyerek kazanma ihtimali üzerinde duruyorum. Yani bu maçın gol ihtimalleri sanki değerlendirilebilir gibi. Bu maç 2.5 üste taşınabilir gibi, 1.43'te oranı var. Şunu da parantez açarak söyleyeyim. 2.5 üst mü en ideal yoksa Galatasaray'ın atabileceği 2 gol mü, deplasman 1.5 üst mü arasında gidip geldim, onu belirteyim. Yani ben zaten 2.5 üst olacaksa da en minimum ihtimal Antalya 1 Galatasaray 2 bekliyorum buradan. O yüzden dileyenler burada deplasman 1.5 gol üstüyle gidebilir. Ama dediğim gibi maçın 2.5 üste taşınması da hem Antalyaspor hem Galatasaray oyun açısından mantıklıdır. Ha, yükseltilmiş oranıyla giderim, tarafı da yanına alırım. İşte 1.5 üstü 2 yaparım, 1.65 yetmedi 2.5 üstü yaparım. 2'den fazla oranı da bu maçta bulabilirim. Ama net bir tercih olsun, son tercih olsun, ne derseniz deplasman 1.5 üst diyelim. Ne kadar ikisi arasında %50-50 kalmış olsak da sonrası da 1.5 üstü 2 daha yükseği de 2.5 üst 2 şeklinde olsun. Tekrar vurgulayayım. Ben Galatasaray kazanabilecekse de Galatasaray'ın tek başına 3 gol atma ihtimali vardır ama en azından bir gol yemesi de mantıklı görüyorum. Bazıları şunu diyebilir. Böyleyse karşılıklı gol var, daha mantıklı değil mi diyebilir. İşte şöyle, karşılıklı gol var mı 2.5 üst mü diye bakarsak maça, eğer bir takımın da tek başına 3 gol atma potansiyeli varsa o maçta ben 2.5 üste gidiyorum. O yüzden burada Galatasaray'ın da böyle bir ihtimali olduğundan dolayı, yani bu kadro kalitesinde beklersin. Amaç 0-0 biter, 1-0 Galatasaray kazanır. Bu ayrı konu ama bu kaliteden bunu beklediğimizden dolayı var yerine 2.5 üstüyle gitmek daha mantıklı geldi. Bunu da bir ekstra parantez olarak söylemiş olalım ve daha fazla ne diyelim? Evet, daha fazla demeyeceğiz. Tabii ki tavsiyemiz olacak. Şöyle hızlı hızlı yorumlarınıza da bakalım. Teşekkür ederim. Bu saatlerde falan yalnız bırakmayan tüm değerli dostlarımız. Eyvallah, sağ olun. Hüseyin Konakçı iyi geceler, bol şans demiş. Emre Turan iyi geceler demiş. Şarap Hoca Nespe o iyi yayınlar hocam, bol kazançlar demiş. Süleyman Postal bol şans dilerim abi demiş. İbrahim Çeçe iyi yayınlar hocam demiş. Eyvallah kardeşim. Cengiz Bozkurt selam, bol şans demiş. Çok teşekkürler. Fatih Başarır iyi bol kazançlar demiş. Teşekkürler. Adamın dibi kral demiş. Mehmet Kol Şenol Güneş istifasını nasıl değerlendiriyorsun demiş. Olması gereken oldu. Ama belki de en son gitmesi gerekenlerden. Ben Şenol Güneş oyununu falan bu sene Beşiktaş'ta çok beğenmedim. Hani ama yönetim bazında yapılabilecek, Galatasaray ile Fenerbahçe rekabetinde yarışamayacak bir kadro kurulduğu için hep Gedson'la Aboubakar dışında herhangi bir Beşiktaş'ta kalite olmadığını vurgulamıştım çoğu defa. Ya bunları yapamıyorsan abi o zaman tabii gideceksin. Bakalım seçim var ama nasıl olur bilmiyorum.
Nesim Abbasov yayınlar demiş. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar buradan ne çıkar, neler olur, ne alabiliriz? Şöyle bakarsak günün en idealleri ne olabilir? Valla şöyle Leipzig Bochum maçının değil mi? Bir ilk yarı alabilirim. Yanına koyarım Galatasaray maçının gollerini. Böyle ideal bir seçenek oluşturabilirim örneğin. İkili kombin olur, güzel olur. Ha yetmedi bana Fulham maçını eklerim. 3'ten fazla oran bulurum. Daha yetmedi Başakşehir Antep maçını alırım. 6-7 orana çıkarım. Daha yetmedi Ankaragücü <laughs> maçını alırım. 15 orana kadar giderim. Ama böyle 5 maç 6 maç falan kupon yapacağınıza ikili ikili gitmek akılcıdır. Diyeceksin ki ne basacağız? 50 lira bas 120 al. İşte 100 lira bas 250 al. Yeter kal yani, oynadığında kaybetme. Bu da bir bence kazançtır. Seni bir şekilde tatmin edecektir. Evet. Bu şekilde söyleyelim arkadaşlar. Bunun yanında yine gruplarımız üzerinden ne yapacağız? Yüksek mis seviyesinde olsun. Günün maçları olsun, ekstraları olsun, yurt dışı kuponu olsun. Elimizden geldiği kadar cumartesiyi maksimum seviyede kazanç anlamında geçiştirmeye, geçmeye çalışacağız. Potansiyel güzel bir hafta sonu olmasını, klasik bizim açımızdan hafta sonu olmasını beklediğimiz bir gün olur umuduyla. Erdem Ceylay hocam üyelere misli kuponları topluluktan veriyorsun. İyi yayınlar demiş. Arkadaşlar şu şekilde zaten topluluk sekmesinde günün maçlarını görebiliyorsunuz. Full paket grubuna özel. Telegram grubunda da yine paylaşıyoruz bu maçları. Sadece full paket grubu bu şekildedir. Yani orada Telegram grubu hem topluluktan görebiliyor hem de oradan görebiliyor. Yine full paket grubuna YouTube'dan üye olamayan arkadaşlar bizimle Instagram üzerinden iletişime geçerek de katılabilirler. Diyelim, hatırlatmalarımızı yaptık mı yaptık. Eren Kızılkaya, Luton Town Tottenham maçı ve Real Madrid Osasuna maçı hakkında yorum yapabilir misiniz? Düşünün. O zaman çok çok uzar. Sen onu artık inandığın gibi yap. Ertan Can'dan İzmir Buca'dan selam, bol şans demiş. Teşekkür ederim. Eren Kızılkaya teşekkürler demiş. Bunun yanında Baran 27 iyi yayınlar demiş. Eyvallah. Sağ olun, var olun, eksik olmayın değerli dostlar. Umarım tekrardan kazançlı güzel bir cumartesi günü olması temennisiyle sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.